Kadın uyuyordu. Küçük oğlu gizlice onun telefonunu açıp Face I D ile kilidini açtı ve babasını aradı. Arama cevaplandı. O telefonu hoparlöre alıp gizlice yerine koydu. Tam bu sırada anne uyandı ve kızgınlıkla "Burada ne yapıyorsun? İzin almadan odamıma nasıl girmeye cüret edersin?" dedi. Çocuk, "Anne çok açım," dedi. Arama hala devam ediyordu ve baba her şeyi dinliyordu. Anne sinirle, "Şimdi prens için yemek mi yapacağım? Uyuduğumu görmüyor musun? Buzdolabında yemek var, git kendi yemeğini ye," dedi. Ama çocuk, "Anne, o diğer adam gelecek değil mi? O geldiğinde benim için hiçbir şey yapmıyorsun," dedi. Anne bağırarak, "Bu senin meselem değil, işine bak," dedi. Tam o sırada onun gizlice buluştuğu adam içeri girdi ve "Burada ne yapıyor?" dedi. Kadın çocuğu azarladı. "Kaç kere söyledim odamıma girmeyin ama sen her seferinde anne, anne diye dalıyorsun," dedi. Koca telefonda her şeyi sessizce dinliyordu ama onların haberi yoktu. Çocuk, "Anne bu doğru değil, babaya adil davranmıyorsun. O iyi bir adam, her şeyi anlatacağım," dedi. Anne elini tutup kızgınlıkla, "Babaya söyleyecek misin? Bunu yaparsan seni evden atarım, şimdi git," dedi. Çocuk sessizce gitti. Diğer adam güldü. Umar'dan daha çok konuşuyor. Kadın, "Bir gün onu güzelce döveceğim, sonra izinsiz odaya girmeyi öğrenecek," dedi. Sonra adama, "Bu arada neden bu kadar geç kaldın?" diye sordu. Koca hala sessizce her şeyi dinliyordu. Adam, "Trafiğin nasıl olduğunu biliyorsun, ne yapabilirim ki?" dedi. Kadın panikleyerek, "Umarım o öğrenmez. Kocam her şeyi öğrenirse büyük bir sorun olur," dedi. Adam güvenle, "O öğrense ne olur?" dedi. Kadın, "Seni seviyorum, merak etme, sadece mesele şu ki onun parasıyla yaşıyoruz, öğrenirse her şey mahvolur," dedi. Adam gülümseyerek, "Boşuna endişeleniyorsun, ben buradayım," dedi. Koca sinirle telefonu kapatıp eve geldi, kapıyı çaldı. "Uykun yeterli oldu mu? Şimdi uyanma zamanı." Kadın ve diğer adam şaşırdı. Kadın hıçkırarak, "Sen işe gitmedin mi?" dedi. Koca, "Evet her gün giderim ama bugün seni suçüstü yakaladım. Bu kim? Arkadaşın mı? Bizim yatağımızda oturan kişi," dedi. Kadın yalvararak, "Beni affet, bir daha olmayacak," dedi. Koca hiddetle, "Eğer affetmekle her şey düzelseydi dünyada bu kadar boşanma olmazdı. Senin gibiler yüzünden aileler yıkılıyor. En azından zamanında öğrendim. Şimdi seçtiğin aşıkla kal. Çünkü seni tutmayacağım," dedi. Diğer adam hemen geri çekildi. "Onu istemiyorum. Ben sadece para için gelmiştim. Giderlerini karşılayamam." Koca alayla güldü. "Gördün mü? Aşk diye övündüğün kişi iki dakika içinde seni terk etti. O seni tutmayacak, ben de tutmayacağım. Ailen öğrendiğinde onlar da seni kabul etmeyecek." Kadın ağlayarak, "Böyle yapma. Ebeveynlerime ne söyleyeceğim? Lütfen yapma," dedi. Ama koca bağırdı, "Defol git." Utanmış ve kırık kadın evden çıktı. Unutmayın arkadaşlar, sadakat ve dürüstlük ilişkilerin temelidir. Aldatma her zaman yıkıma yol açar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.